Hangi yüzle çıkacaklar milletin içine? Afata gidiyor çay dağıtıyor. Yangın oluyor çay dağıtıyor. Deprem oluyor çay dağıtıyor. Bu çay neydir ya? Bundan biraz utanacağız. Gidecek ya, çare yok. Onun sonu
Kazanamayacak mı bir sonraki seçimde sizce?
kesinlikle kazanılmayacak. Herhangi bir seçime giderse kaybeder. Bunu size net söylüyorum. Çünkü bir AK Partili 4-5 sefer verdim. Bu da tövbeler olsun. Elim kırılsın vermem.
Ne güzel fırlatıyor çayı. Milletin canı yanmış, hayvanlarımız telef olmuş, pörtü böcek yanmış. Cumhurbaşkanı geliyor, itfaiye diyor siz bekleyin ha, Cumhurbaşkanımız geçecek. Ne kadar güzel. İndi pat, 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 çay. Ekmek at millete, millet acından ölüyor, kırıldı millet.
Şeyler söyleyince değişecek mi? Ben değiştiğini görmedim hiç.
Söylemeseniz hiç değişmeyecek.
Aptal yerine koyarak atıyor. Çay atması çok ayıp bir şey yani. Milletin aptal yerine koyarak atıyor bunu, bilmiyorum yani.
Çay may ya. Başımız ağrıdı.
Gel abi gel.
Çaydan başımız ağrıdı ya. Vallahi çaydan başımız ağrıdı. Yeterdi artık.
Ne düşündünüz hakikaten görünce?
Berbat, rezillik. Başka ne düşüneceğim?
Siz Erdoğan normalde destekliyor musunuz abi?
Hayır. O şekilde desteklemiyorum. Ayıp, gitsin ormanı söndürsün.